Herkese selam arkadaşlar. Dün e, sizlere yine olasılık kombinasyon sistemi paylaşmıştım. Kazanan kuponlar burada ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde. Son maç gece olduğu için normal kazançları da paylaşmadım zaten. Öncelikle lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayalım. Ne kadar çok beğeni, abone gelirse ona göre de paylaşımları hızlandırırız. Daha farklı paylaşımlar yaparız. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında da biliyorsunuz ki Kazan Maçla T V ortak kanalımız var. E, orayı da takip edip abone olun arkadaşlar. Beğeni atalım. Şimdilik aynı paylaşımı yapıyoruz ama zamanla onun da değişini, değişik paylaşımları yapacağız arkadaşlar. Şimdi kazanç sistemleriyle alakalı biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon ve diğer kazanç sistemleri de her zaman aynı şekilde kazanmaya devam ediyoruz. Ee, her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek kazançtır ve e, önemli olan üyelik sürecinde kazandığınız rakamdır. Gerisi önemli değildir. Ömür boyu çalışıp da bu rakamlara e, ulaşma ihtimaliniz yok. Yaşadığınız sürece ömür boyu çalışsanız bu kadar kazanç sağlayamazsınız. E, tabii ki bu kazanç sistemleri biraz e, riske almak gerekiyor. Riskli. E, yani risk olmadan da olmuyor biliyorsunuz ki. E, bir gün oynarsınız, iki gün oynarsınız, üç gün oynarsınız. E, yani belli olmuyor. Örneğin yani olasılık kombinasyonda biliyorsunuz ki son beş altı günde rekor kazançlar sağladık. iki milyon dört yüz bin lira kazanç sağlandı. Son işte sizlere paylaştığım sekiz dokuz paylaşımda. Şimdi zaten bazen şu da oluyor. Örneğin üyelere verdiğimiz tahminler gelmiyor. Bakıyorsunuz ki YouTube'a verdiğimiz tahminler geliyor. Bazen YouTube'dakiler gelmiyor. Üyelerinki rekor kırıyor. Yani zaten e, önemli olan da söylediğim gibi her zaman her gün kazanç değildir. Sadece size gönderileni oynuyorsunuz. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Ertesi gün tekrar oynuyorsunuz. Bu kadar önemli olan düzenli bir şekilde kazanç sistemlerini oynamaktır. Gerisi mühim değildir. Şimdi arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki Cuma, Cuma günü özel çeviri var. Canlı çeviri var. Canlı çeviride bu hafta biraz katılım az oldu geçen haftadan. Geçen hafta otuz sekiz kişi vardı. Bu hafta yirmi beş kişi var. Genel olarak çeviri sistemi nedir? Çeviri sistemi biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde çılgın oran var. O çılgın oranın canlı bahisinden çeviri yapılıyor. yüz beş bin kasaya işte elli bin T L üyelik ücreti, iki yüz on bin kasaya da yüz bin T L üyelik ücreti şeklinde devam ediyor.
E, yüz beş bine ortalama işte altı yüz binle iki milyon arası kazanç sağlanıyor. Zaten her zaman kanıtladık. Her zaman da kazanç sağlattık bununla alakalı. E, diğer olan, daha yüksek olan iki yüz on bin T L'de işte o da arkadaşlar iki milyonla işte altı milyon arası kazanç sağlanıyor. Bazıları soruyor işte hocam nasıl ayarlıyorsunuz vesaire. Arkadaşlar ayarlama diye bir şey yok. Zaten e, maçlar oynanıyor. E, oynandığı zaman zaten genel olarak bölünüyor. Zaten yüksek oranlı maçlar geldiği için, misli oynandığı için o şekilde yapılıyor. Örneğin on tane atıyorum maçı birleştiğinizde ne kadar yapıyor sistem yaptığınızda diyelim iki yüz elli T L. Bu iki yüz elli T L yirmi beş binlik, elli binlik oynanıyor. Ona göre de bölünüyor. Oradan bir kazanç sağlanıyor. Bu yirmi beş kişiye dağıtılıyor. O yirmi beş kişinin kazancı olmuş oluyor. Genel olarak diğeri de aynı şekilde öyle öyle birikiyor. Tabii ki bahsettiğim gibi bir hafta sürece bölünüyor. Yani yüz beş bin kasada on beş bin T L'den iki yüz on bin T L'de de otuz bin T L'den günlük, e, oyun oynanıyor. Bununla alakalı da zaten, e, kazanç sistemlerinde, e, her zaman bahsettiğim gibi çeviri sistemi farklı bir dünya. Çeviri sistemi, e, yani ne kadar, e, hayal dünyasında yaşıyorsanız gerçeğin ta kendisidir. Ben her zaman söylüyorum. Mesela en son, e, çeviri yapamadık. Ondan, e, yapamadık dediğim, e, en son çeviri olmadı biliyorsunuz ki burada da söylemiştim. E, çeviri gelmedi canlılar. Canlılar gelmediği için ikinci de iki katını, üç katını, beş katını, yani daha fazlası kazanç oldu. Bu iş böyledir, risklidir. E, her zaman, e, sabit bir şekilde her gün o an kazanç olacak diye bir şey yoktur. Her zaman söylüyorum. Zaten yüksek oranlılar, e, yani genelde canlıda da aynı şekilde. Mesela şu anda, e, yaptığımız çeviri sisteminde son, e, üç haftanın çevirisinde altı tane farklı farklı çeviri yürüttük. E, altı çevirinin şu anda beş tanesi geldi. E, bu da çok önemli. E, kasa, e, biliyorsunuz ki, e, şeyi de yaptık. Kasa kuponu yaptık çılgın oranda üyelere özel. E, tabii ki her üyelikte de bunu alabiliyorsunuz artık. Onu da yaptık. Onu da çok isteyen oldu. O da zaten ekstra olarak üye olduktan sonra isterseniz kasa kuponunda günlük beş bin T L'den maksimum iki kupon olarak, e, katılabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar oynuyorsunuz. En yüksek yıldızlı dediğimiz maçlar veriliyor. Onlara da yüksek misli oynuyorsunuz. Bazı arkadaşlar diyor işte ben beş yüz basacağım, bin basacağım. Ya arkadaşlar o bunu ne kadar, e, anlatsam, ne kadar söylesem bilmiyorum. Çok büyük emeklerle harcalanıyor. beş yüz lira, bin lira bilmem ne, yani o rakamlar basılacak rakamlar değil. Yani o kupona Yani o rakamlar basılmaz. Basılacaksa ben kuponu her zaman söylüyorum, vermiyorum. Yani beş yüz ben önce diyor işte beş bin liraya kupon alıyor. Gidiyor işte beş yüz oynayacağım, bin oynayacağım, iki bin oynayacağım. Hiç oynama. O zaman hiç alma diyorum. E çünkü yani büyük emeklerle harcanıyor, harcanıyor ve yani bu harcandığı emeğin de karşılığı olarak karşı tarafında kazanması lazım. Yani amaç zaten bu. E kazanacaksın ki sistemi devam ettireceksin, tekrar üye olacaksın vesaire, kendini toparlayacaksın. Bununla alakalı da zaten her zaman burada sizlere bunu devamlı anlatıyorum. Ve her zaman söylediğim gibi ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, maç yorumlarıyla vesaire maçlarla bir ilgim yok. Ben bir veri bilimciyim. Bunlar özel çalışmadır, özel sistemdir. Yılların büyük emeğidir. E, kazanç sistemlerinde on bir tane kazanç sistemi var. Ve on bir kazanç sistemin sadece sizlere dört tanesini e, paylaşımını yaptım. Diğerlerinde zaten e, zamanla e, diğer kazanç sistemlerinde tanıtımını yapacağız. Devam edeceğiz. İnşallah yazında uygulamamız çıkarsa hepsi birlikte uygulamadan devam edecek. Ama tabii ki bu da bir uzun bir süre, e, kolay değil arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir şey kolay değil. Şimdi arkadaşlar öncelikle bahsettiğim gibi abone olup beğeni atalım. E, açıklama kısmında e, Kazan Maçla T V'nin de e, arkadaşlar linki var. Onu da abone olalım. Orada da paylaşımlara yapacağız. Baktınız burada zaten paylaşım yok. Diğer kanalda paylaşım yapmış oluruz. Şimdi arkadaşlar bugün için sekiz tane yine olası kombinasyon kazanç sistemi var. sekiz tane tahminimiz var. Bu sekiz tane tahmini üçlü kombinasyonda iki farklı, iki sabit bir farklı, dörtlüde de üç sabit bir farklı şeklinde oynuyorsunuz arkadaşlar. Her ikisini, her iki maçı değiştirerek bir tane farklı olarak her zaman bir farklı iki değişik şeklinde yapıyorsunuz. Minimum yapacağınız on iki kupon sonrasında. Ondan sonra isterseniz içinden seçin, isterseniz de e, direkt içinden seçtiklerinizde kombine yapın. Tabii ki her zaman söylediğim gibi önce benim söylediğim gibi oynayın. Ondan sonra bu e, yapacak, yani direkt oynayacaksanız biliyorsunuz her zaman söylüyorum direkt tahmin değil. Direkt oynanacak tahmin değil arkadaşlar. Gelse de değil. Bazı arkadaşlar diyor hocam sen direkt tahmin değil diyorsun ama ben beş tane seçtim geldi. altı tane, altı tane seçtim geldi. Yani arkadaşlar gelip gelmemesi önemli değil. bir gelir, iki gelir, üç gelir, beş gelir. İlla yani orada da gelmeyen olur. O yüzden en sağlıklısı benim söylediğim gibi. Ee, onun dışında kasanız varsa da sistem yedi sekiz misli olarak değerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün bir tane kilit maçımız var arkadaşlar. Bu kilit maça e, bağlama yapacağız. E, isterseniz de Ee, yani zaten iki, <laughs> diğerlerini de ikili olarak, yani iki saat bir farklı yapacaksınız da bu kilit maçı söyleyeceğim gibi yaparsınız. Şimdi arkadaşlar ilk maçımız e, Holstein Kiel karşılaşması. S T Paulo oynuyor. on dokuz otuzda bu karşılaşma. Şimdi bu karşılaşma, karşılaşmanın iki buçuk üst oranı çok düşük arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu kanalda küçük oranlı hiçbir zaman vermedim. Zaten işimizde olmaz küçük oranla. Şimdi bu karşılaşmada ben farklı bir şey fark ettim. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. E, bu maçı arkadaşlar e, normal e, olarak e, dört buçuk üst çıkıyor bu tahmin. E, dört buçuk üst olarak ilk maçı bu şekilde değerlendirelim diyorum. üç buçuk da değil dört buçuk değerlendirelim dedim. Şimdi peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi bu maçı seçin. İlk kombininiz olarak nasıl olsa oranı yüksek arkadaşlar. Ee, bir tane bir tane yani ikili ikili kombinasyon yapın bugün. Bu maçı birleştirerek. Bunu yaptıktan sonra yine aynı şekilde kaldırın e, dört buçuk üstü. Bunu üç buçuk üstü yaparak da normal kombinasyonu iki sabit bir farklı kombinasyon yapın. Biz üç seri olarak aynı şekilde üyelere gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Siz de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk maçı söyledim zaten. İkinci, ma- ikinci maç arkadaşlar Grenoble karşılaşması saat sekizde iki buçuk alt tahmini. Freiburg karşılaşması iki buçuk üstü arkadaşlar yirmi bir otuzda. Genoa karşılaşması yirmi bir otuzda iki buçuk alt. Parma karşılaşması yirmi bir otuzda iki buçuk alt. Sassuolo karşılaşması yirmi bir kırk beş iki buçuk üst. Cadiz karşılaşması saat yirmi ikide iki buçuk alt. Son tahmin arkadaşlar Martimo karşılaşması da yirmi iki on beşte iki buçuk üst. Söylediğim gibi değerlendirme yapın arkadaşlar. İki sabit bir farklı kazanç sistemlerinde zaten her zaman bahsettiğim gibi e, olası kombinasyonda özelliği bir hafta içinde e, işte bazen işte sizlerle de paylaşıyorum. Bazen yirmi bin gelir, bazen elli bin gelir, bazen yetmiş bin gelir ama haftada bir tane de e, yani yüksek olarak e, şey oluyor, rekor oluyor. Rekor da zaten daha biliyorsunuz ki yeni rekor yaptık cumartesi günü. E, o da işte üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, e, eğer sekizi de gelirse zaten dört yüz ve üzeri kazanç sağlıyor arkadaşlar. Bu da zaten yani dört yüz bin üzeri kazançta sekiz tanesinin tamamı gelmesi gerekiyor sistemle beraber, çünkü o kazancı veriyor. E, yedi tane geldiği zaman da işte üç yüz üç yüz elli bin lira gibi orana bağlı olarak kazanç sağlıyor. Önemli olan da budur. Şimdi arkadaşlar e, üyelik kazanç sistemlerinde üyeliklerden e, bahsetmek istiyorum. Kale tahmini arkadaşlar iki bin beş yüz T L kampanya yapıyorum yine aynı şekilde.
E, kale tahmini yine işte, e, dört bin T L biliyorsunuz ki haftalık. E, onu da çok, e, isteyen var. Tamam, ben yine kale tahmini iki bin beş yüz olarak yine yapıyorum. E, biliyorsunuz ki günlük tek maç, e, kasa kontrolsüz de, e, oynayabilirsiniz. Direkt tahmin de oynayabilirsiniz. Artık onun da direkt tahmin de yaptık biliyorsunuz ki. E, o şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar üyelik olarak. Katlama üyeliği, katlama üyeliği de arkadaşlar, e, katlama üyeliği haftalık, e, beş bin T L. İki tane tercih gönderiliyor arkadaşlar. E, iki tercihi katlamalı olarak, e, basarak katlıyorsunuz. İki gün iki gün devam ediyorsunuz arkadaşlar. Katlamalı şekilde. Onda da zaten sizlere de burada kanıtladık. E, o şekilde haftada zaten iki katlama gel geldiğinde zaten kazanç ortalama yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bini geçiyor. Yine orana bağlı olarak e, bazen bir buçuk üstler oluyor. Bazen ilk yarı iki buçuk üst oluyor. Bazen üç buçuk oluyor. Bazen dört buçuk oluyor. E, o şekilde tahminlerde yüksek oranlı tahminlerde geliyor onda. E, ilk hafta arkadaşlar, e, o da katlama üyeliğinde ikinci hafta on bin T L'den devam ediyor. E, onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi de arkadaşlar, e, zaten burada sizlerle paylaşıyoruz. Kazanıyor. E, onda da arkadaşlar o haftalık normal fiyatı on beş bin T L. Onda da, e, normal, e, fiyatı ilk hafta on bin T L'den veriyoruz. Başlangıç beş bin T L, ilk kazançtan da beş bin T L şeklinde. Onun dışında çılgın oran zaten topluluk bölümünde de kazançları paylaşıyoruz. Sizlere de burada, e, çılgın orandan bazen paylaşımlar yapıyoruz. E, çılgın oranla alakalı zaten arkadaşlar söylenecek bir şey yok. E, dünyanın en iyi yüksek oranlı kazançları son zaten bir hafta, e, bizim kuponlarla bütün siteler, dünya çapında bütün siteler bizim tahminlerle çarkalandı. Zaten çılgın oranın, e, özelliği de o. Bir bakıyorsunuz üç gün beş gün ses yok, gelmiyor gelmiyor. Ondan sonra başlıyor gelmeye. Geldiği zaman da bir aylık, o işte on aylık, bir yıllık, beş yıllık, yani büyük kazançlar sağlanıyor. Daha yeni, e, bir nokta yedi yani bir milyon yedi yüz bin lira kazanç sağladı. Bununla alakalı zaten diyorum her zaman sabır işidir. Yani zaten e, sistem, e, her zaman söylüyorum, e, gece on iki ile altı arası herkese aynı anda kuponlar gönderiliyor. Yani çalışan arkadaşlar var, çalışan kişiler var şu anda. Mesela, e, kendi iş yerleri olan, işte galerisi olan, onun dışında diğer işte mağazası olan, işte diğer restoranda olan çok kişi var. Bunlarla alakalı zaten onlar da kendi işlerini yapıyor. E, ben her zaman söylüyorum, size zaten gönderildi. Baktınız gelmiş, tıklıyorsunuz.
Oynuyorsunuz, tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Atıyorum beş on dakika vaktinizi aldı almadı, kapatıyorsunuz. Daha işiniz yok. Ertesi gün baktınız gelmiş gelmemiş, tekrar e, gelen tahminleri tık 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 oynuyorsunuz. Bu şekilde, onun dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve her zaman söylediğim gibi sisteme dahil girmenizi, başka maç dahil yapmanızı istemiyoruz. E, zaten e, bunu her zaman sizlere söylüyorum. Bu çok önemli. Her zaman e, iddaa oynanmaz arkadaşlar. Önemli olan da zaten budur. E, ama tabii ki her dakika oynayan var. E, İşte kazanan kazansa bile kazandığını verip günü sıfırla illa oraya parasını tamamını verip e, günü kapatan milyonlarca kişi var. Bu da zaten kazanç sistemlerine uyan e, oyuncular değil arkadaşlar. Onlar zaten genelde günübirlik kazanç istiyor. İşte o günübirlik kazanç sistemlerinde ben burada hiçbir şekilde üyelik de vermiyorum, istemiyorum da gelmelerini. E, çılgın oran arkadaşlar e, biliyorsunuz ki haftalık yirmi beş bin T L. Onda da e, biliyorsunuz ki onda da yine aynı şekilde on iki bin beş yüz T L başlangıç, on iki bin beş yüz T L'de ilk kazançtan şeklinde yapıyorum. E, şunu da söyleyeyim, bu bahsettiğim kampanyalarda arkadaşlar bu son hafta, ondan sonra normal şekilde kampanyasız şekilde devam edecek. Yani, e, kampanyalar bitiyor. Bu yüzden, e, kampanyalardan yararlanın arkadaşlar. E, zaten, e, her zaman kampanya, e, yapıyorum. Elimden geldiği kadar çok istek oluyor bununla alakalı. Önemli olan da bahsettiğim gibi her zaman önemli olan da düzenli yüksek kazançtır. Yani, e, sizin alacağınız üç bin, beş bin, on bin hiçbir şey değil. Bunu her zaman söylüyorum. Yüksek her zaman yüksek, e, hedefiniz olsun. Önemli olan da yüksek kazançtır. Yani sizin hayatınıza bir şey katması gerekiyor. Eğer bir şey hayatınıza katmıyorsa yani hiçbir şekilde oynamanın bir şeyi yok arkadaşlar. Bunu bazı kişiler anlamıyor. İşte bana diyor bazıları on bin yeter ayda, yirmi bin yeter ayda. Yani on bin, yirmi bin, elli bin arkadaşlar yani gelip geçici. O yüzden hedefi yüksek tutacaksınız ve hedefinize ulaşacaksınız. İş mi yapmanız gerekiyor? İşi yapacaksınız. Ben her zaman üyelere de tavsiye ediyorum. Ee, bazen tabii ki herkes söylüyor bana işte tavsiye yapıyorsun adam gidiyor diye. Yani ben diyorum ne yapın arkadaşlar? Yatırım yapın diyorum. Yatırım yapın. Kendi işinizi kurun. Kazandığınızla işi kurun. Tabii ki bizi de unutmayın. Normal üyeliğiniz devam etsin. Ee, yani sonuçta bir zararı yok size. Tıklıyorsunuz, sadece oynuyorsunuz. Tabii ki e, tavsiye verenler de bazen işte ben işte devam etmek istemiyorum, bu işte devam etmek istiyorum deyip de giden var. Komple de hiçbir şekilde hani teşekkür edip de ben gidiyorum deyip de giden de yani çok var arkadaşlar.
Bu nedenle de saygı da sevgi de önemlidir. Ben böyle şeylere değer veririm. Zaten bunu da herkes takip edenler anlamıştır. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazan Maçla T V'de beğeni atıp abone olun arkadaşlar lütfen. Ee, o burada paylaşım olmazsa orada yaparız. Orada olmazsa burada yaparız. Yavaş yavaş bütün kanalları da birleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.